Bir şehir evimiz kadar temiz olabilir mi? Ev temizliğinin öncü markası Cif olarak temizken güzel diyerek bunu gerçekleştirmek için yola çıktık. Cif Kadıköy Parkı'nı inşa ettik. Her gün binlerce kişi tarafından kullanılan Eminönü ve Karaköy yaya alt geçitlerini yeniledik. Denizlerimizin temizliği için kıyılara Cif çöp kaparlar yerleştirerek yüzey atıkları toplamaya başladık. Marmara Denizi müsilaja teslim oldu. Çevre Bakanlığı'nın müsilaj eylem planına dahil olduk. Çöp kaparlarımızın teknolojisini değiştirerek denizden müsilaj topladık. Temizken güzel nokta com üzerinden şehri korumaya söz veren her yüz bin kişi için bir yeni Cif çöp kaparı denizlerimizle buluşturmaya söz verdik. Ve yedi Cif çöp kaparı daha denize indirdik. Topladığımız plastikleri geri dönüştürerek döngüsel ekonomiye destek olduk ve Cif krem şişelerinde kullanmaya başladık. Dünya Çevre Günü'nde denizlerimizin alarm verdiğini dikkat çekici bir kampanyayla anlattık. Cif çöp kaparlara yerleştirdiğimiz lazer ışıklarını gökyüzüne yansıttık. Dikkatleri üzerimize çektikten sonra deniz ulaşımının can damarı Kadıköy sahilinde Marmara Denizi manzarasına bakan dev bir pencere açtık. Bu dev perde üzerinde projemizi anlattık ve insanlarda farkındalık oluşturduk. Güçlü YouTube kanallarıyla yaptığımız entegrasyonlar sonucunda beş nokta yedi milyon izlenmeye sahip olduk. İ B B, Ekrem İmamoğlu ve Ayşe Arman'ın yaptığı paylaşımlarla erişimimizi katlayarak arttırdık. Projelerimizle yetmiş yedi milyon görünürlük, yirmi milyon erişim, iki yüz bin etkileşim elde ettik. Kampanya bilinirlik araştırmasına göre çevresel temizlik dendiğinde Türkiye'de yaşayan insanların yüzde yetmiş beşinin aklına ilk gelen marka Cif oldu. Temizken Güzel'in Cif'e ait olduğunu bilenlerin oranı yüzde seksen beş oldu. Kampanyayı ilk defa duyanların sayısı yüzde altmış arttı. Şehirlerimizin temizliği hepimize iyi geldikçe çalışmaya devam edeceğiz.